Zaman planlamasından kastınız ne?
Zamanını yönetmek.
Evet.
Yani çocuklar zamanını e, ne şekilde yönetebilirler? Nasıl planlamalarına biz destek olmalıyız? Ne yapabiliriz?
Zaman yönetiminde gördüğünüz sorunu bir söyleyin bana. Mesela çocuk nasıl yönetemiyor?
Önceden belirlenmiş bir okulda sınav takvimi var e, bütün çocukların. Son güne geliyor, yarın o sınav var, matematik sınavı var. Bu akşam oturup matematik çalışıyorlar.
Evet.
Bunu daha önceden de hani yavaş yavaş yapacak olsalar son güne hem birikmemiş olacak.
Evet, zamanı yönetim.
Evet, yönetemiyoruz.
Burada yönetilemeyen zaman mı sizce?
Kişi hocam. Yani zaman zaten her zaman standart akıyor yirmi dört saat.
Tamam. Neyi yönetemiyor çocuk burada?
E, çocuk kendini, e, kendini yönetemiyor aslında. Nerede neyi ne kadar yapmasını bilemediği için.
Zaman yönetimi diye bir şey yoktur. Niyet yönetimi diye bir şey vardır. Niyet. Son dakikaya bırakmanın birkaç sebebi var. Bir, hani söyledik ya zeki diye etiketlenen çocuklar zeki etiketini kurtarmak ister, sürdürmek ister. Onun için son dakika çalışır dedik. Çocuğun temel amacı buysa ne yapacak? Son dakika çalışmak iyi mi kötü mü onun için? Çok iyi. Çocuk orada başka bilinçli bir seçim yapıyor.